Ömer bin Abdülaziz'in hilafet yılları. Bir kurban bayramı sabahı bayram namazını kıldıktan sonra Ömer bin Abdülaziz evine gelir. Kız çocuğunun ağladığını gören Ömer bin Abdülaziz kızına "Neden ağlıyorsun yavrucuğum?" diye sorar. Kızı, "Babacığım, bugün bayram, bütün arkadaşlarımın elbiseleri yeni, lakin benim bayramlık hiçbir elbisem yok, eski elbiselerimi giyiyorum. Bundan dolayı ağlıyorum" der. Ömer bin Abdülaziz hazinedarın yanına gider. Hazinedara der ki, "Benim bir ay sonraki maaşımı peşinen şimdi bana verebilir misin?" der. Hazinedar Ömer bin Abdülaziz'e der ki, "Eğer sen bana bir ay sonra yaşayacağının garantisini verebilirsen ben de sana bir ay sonraki maaşını şimdiden verebilirim" der. Ömer bin Abdülaziz gerisin geriye eve döner. Kızına der ki, "Canım kızım, eğer sen sabredersen birlikte cennete gireceğiz. Eğer sabretmezsen baban cehenneme girecek" der. Ve küçük kız babasına şöyle der: "Babacığım, ben sabredeceğim ve inşallah birlikte cennete gireceğiz" der. İşte kıymetli kardeşler, hilafet makamında olan Ömer bin Abdülaziz makamının gücünü ve kuvvetini asla kullanmadan adil bir hükümdar olmaya gayret göstermiştir. Adil bir hükümdar olabilmiştir ki ta o günlerden bugüne Hazreti Ömer gibi Ömer bin Abdülaziz'in de adaleti nam salmış ve insanlar arasında dile gelmiştir. Rabbim böyle yöneticilerin sayısını arttırsın ve bizlere de böyle adil yöneticiler nasip eylesin inşallah.